on dört Şubat Sevgililer Günü münasebetiyle erkek beyninin ve kadın beyninin sevdiği insanın resmine nasıl tepki verdiğini modern nörobilimsel yöntemlerle küçük bir çalışmayla da olsa araştırmaya çalıştık. İnsan beyninin duygusal uyaranlara nasıl tepki verdiğini biz nasıl ölçüyoruz nörobilimsel olarak, bunu da herkese anlatmaya çalıştık. Deneye gönüllü olarak katılan iki birey arkadaş hastanemize geldi. üç Tesla M R cihazında çekimlerini tamamladık. İşte dünyadaki en yüksek çözünürlüklü görüntü veren M R cihazlarından bir tanesi ve biz bununla beynin ayrıntılı ve milimetrik aktivasyon haritalarını elde edebiliyoruz.
Ben karar verdim. Erkek arkadaşıma söyledim. O da hemen kabul etti.
Nasıl bir sonuçla karşılaşacağımı merak ettim ve
Zaten emindim. Sadece öyle merak ettik nasıl sonuçlar alacağımızı.
sevgilimi onu ne kadar çok sevdiğimi göstermek istedim beyin dalgalarımla.
Yani ilerideki yaşlarıma anı bırakmak istedim.
Sonuçlardan eminim. Bence kız arkadaşım olacak.
İçeride başlarda rahattım. Sonra resimler gelince e, alışamadım başta. Karışık resimler geldi ama sonra erkek arkadaşım görünce ondan sonrası devamı hep onu gözüm gördü. Diğerleri öyle akıp geçti.
Bu erkeğin beyninde sevdiği kişinin resmini gördüğü zaman diğer kişilerin resimlerine göre daha fazla aktive olan alanları gösteriyor. Mesela burada gösterdiğim zaman işte beynin sağ tarafında özellikle böyle insula dediğimiz alan, bu beynin belirginlik ağı içerisinde yer alıyor. Yani beynimizin bir ağı bizim için duygusal olarak daha önemli, daha belirgin olan uyaranlara daha fazla tepki veriyor. Erkek de kız arkadaşının resmini kendisi için duygusal olarak daha önemli olarak atfetmiş ve bu bölgesini çalıştırarak kız arkadaşının fotoğrafına diğer kadınların fotoğrafından daha yüksek düzeyde tepki vermiş. Biz bu alanı kendimiz için hani duygusal olarak daha belirgin, daha önemli uyaranları belirlemek için kullanıyoruz. Burada da hani erkeğin kız arkadaşını duygusal açıdan önemli olarak fark ettiğini görebiliyoruz. Kızın beynine baktığımız zaman kadın beyni belki de böyle. Tek iki kişi için bu yorumu yapamıyorum ama çok daha yüksek aktivasyon göstermiş sevdiği kişinin fotoğrafına. Bu erkeğin beyninde aktive olan yine aynı alan, sağ insula dediğimiz alan aktive olmuş ama aynı zamanda böyle beynimizin e, serotonin, e, noradrenalin gibi önemli kimyasalları salgılayan bölgelerini de aktive etmiş beyin sapında. Yine beynimizin duygular açısından önemli, aslında denge organı olarak bilinen ama duygu açısından da önemli, işte serebellar bölgelerini de aktive etmiş. Bunun yanında beynimizin hayal kurmayla ilişkili default mode dediğimiz dinlenim durumu ile ilgili bölgelerini de aktive etmiş. Kızda çok daha yüksek bir aktivasyon gördük. Erkek beyni ve kadın beyni bir miktar örtüşen oranda aynı beyin bölgelerini, özellikle bizim için duygusal olarak önem ifade eden Uyaranları diğerinden ayırmamızı sağlayan beynin ağını aktive ederek sevdiği insanın fotoğrafına tepki verdiğini gördük. Tam bir nörobilim deneyi değil. Çünkü biz iki kişinin sadece çekimlerini aldık. Normal hani nörobilim deneylerinde bu çok daha uzun soluk, yirmi kişi en az yapılıyor. Ama burada sadece işte insanlara insan beyni nasıl inceleniyor, görüntüler nasıl analiz ediliyor, duygularımızın beyinde karşılığını nasıl nörobilimsel olarak görebiliyoruz, bunu göstermek istedik. on dört Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla yaptığımız çalışmanın sizler için bilgilendirici olacağını umuyorum. Aynı zamanda sevdiklerinizle birlikte güzel bir on dört Şubat geçirmenizi temenni ediyorum.